Gita Bilgeliği serimize hoş geldiniz. Hayatta hepimizin zaman zaman ne yapacağımızı bilmediğimiz anlar oluyor. Zihnimiz karışıyor, kalbimiz çatallanıyor ve zekamız susuyor. Sanki içimizdeki pusula artık bize yön göstermemeye başlıyor. İşte Bhagavad Gita'da tam böyle bir anda başlıyor. Arjuna büyük bir savaşın eşiğinde, yıllardır doğru bildiği değerlerle yüzleşmek zorunda. Ailesine karşı savaşmakla görevini yerine getirmek arasında sıkışmış durumda. Cesareti kırılmış ve çok bilgili, çok güçlü bir savaşçı olmasına rağmen ne yapacağını bilemez durumda. Ama Arjuna'nın burada yaptığı bir şey onu kurtarıyor. Kendi başına anlamaya çalışmak yerine güvenilir bir rehbere yöneliyor. Kime? Krishna'ya. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Senin öğrencinim. Bana yol göster lütfen Krişna diyor. Bu sadece bir teslimiyet değil. Aynı zamanda gerçek bilgiye açılan da bir kapı. Çünkü Krişna sadece tarihi bir karakter değil. O Tanrı'nın bizzat kendisi. Sevgiyle, şefkatle bize rehberlik eden en yüce varlık. Krişna Arjuna'ya bizlerin de bugün duymaya çok ihtiyacı olan şeyleri söylüyor. Sen bu beden değilsin. Ebedi ruh cansın. Gerçek dharma bu ruhun özünde olan ilişkide hizmet etmektir Arjuna. İşte Arjuna'nın karmaşası da burada çözülmeye başlıyor. Artık sadece savaşı kazanmak değil konu. Kendini, yaşamını, görevini Tanrı ile ilişki içinde anlamak onun için esas. Belki bizler bugün savaş alanında değiliz ama kalbimizde birçok ikilem var. Hayatın karmaşası içinde doğruyu ararken belki bizim de Arjuna gibi davranmamız gerekiyor. Bilgece bir teslimiyetle gerçeği bize gösterecek olan manevi öğretmene yaklaşmak. Bhagavad Gita sadece geçmişin değil, bugünün de yol haritasını bize veriyor. Zekamız tıkandığında bize hem kim olduğumuzu hem de hangi yöne gitmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Şimdi size birkaç tane sorum var. Belki bu videonun altına e, bu sorulara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Bu şekilde bu konu hakkında daha fazla konuşabiliriz. Birinci sorum, zihninizin sustuğu bir anı hatırlıyor musunuz? Varsa lütfen yazın. İkinci sorum, Arjuna neden karar veremez hale gelmişti burada? Üçüncü sorum da e, sizce teslimiyet güçsüzlük mü yoksa bilgelik mi? Evet, cevaplarınızı bekliyorum. Bugünkü Gita bilgeliğimize konu olan Bhagavad Gita'nın e, kıtası da e, ikinci bölüm yedinci kıta. Sanskrit'i şöyle, ardından Türkçe e, çevirisini söyleyeceğim. Karpanya dosha pahata svabhavaha pṛcchāmi tvāṁ dharma-sammūḍha-cetāḥ yac chreyaḥ syān niścitaṁ brūhi tan me śiṣyas te ’haṁ śādhi māṁ tvāṁ prapannam.
Şimdi görevim, görevim konusunda kafam karışık ve zayıflığım yüzünden tüm soğukkanlılığımı kaybettim. Bu durumda senden benim için en iyisinin ne olduğunu bana kesin bir dille söylemeni istiyorum. Artık ben senin öğrencinim ve sana teslim olmuş bir ruhum. Lütfen bana talimat ver. Hare Krishna.